Merhaba, ben Doktor Ersoy. Bugün size bağırsakta oluşan gazı ve nedenlerini, sonra ise çözüm önerilerini anlatacağım. Ayrıca uzak durulması gereken gıdaların yanında gazımızı ortadan kaldıracak gıdaları da anlatacağım. Gazı azaltmanın yanında kötü kokuyu da engellemek aslında elimizde. Gaz oluşumu aşırı olursa ya da tahliye sorunları varsa karında şişlik, ağrı ve huzursuzluk gibi semptomlara neden olur. Normal bir insan günde on kez gaz çıkarır. Bunun üzerinde gaz çıkarımı sorun olarak adlandırılabilir. Peki bir gaz nereden gelir? Bu gazın çoğunluğu ağzımızdan gastrointestinal sistemimize girer. Normal insanlarda da olsa da çok konuşan, mesela öğretmenler gibi sakız çiğneme alışkanlığı olanlar ve stresli kişilerde ağızdan sisteme dahil olan gaz miktarı artar. Alınan gıdalar gaz nedeni olabilir. Özellikle gazlı içecek denilen kola, gazoz gibi içecekler sindirim sisteminde karbondioksit gazı oluşturur. Besinlerin sindiriminde asidik gıdalarla pankreasın bazık salgısı birleşince gaz ortaya çıkar. Bağırsaklarımızda otuz bin çeşit bakteri bulunur. Aldığımız gıdalar sindirilip emilirken bu bakteriler şekerleri parçalayarak, fermente ederek gaz oluşumuna neden olur. Ayrıca bağırsağa patojen mikroorganizmalar girdiyse gaz oluşumu artar. Ayrıca oluşan farklı gazlar nedeniyle koku değişir. Bir başka kaynak kandaki gazlar bağırsağa geçebilir. Ayrıca bağırsaktaki gazlar da difüzyon yoluyla kana geçer. Bağırsaktaki gaza ne olur? Kana geçebilir. Bağırsaktaki yararlı bakteriler tarafından kullanılıp metan ve hidrojen sülfür gazına çevrilebilir. Metan gazı kokusuzdur. Kötü kokuyu sağlayan hidrojen sülfür gazıdır. Bu gazlar herhangi bir sorun yoksa anal yoldan atmosfere tahliye edilir. Gaz nedeniyle karın ağrısı, şişkinlik çekenler gazı tahliye sorunu çekenlerdir. Rahatça gaz çıkaranlarda fiziksel bir semptom ortaya çıkmaz. Sosyal bir sorun oluşabilir.
Kabızlık durumunda fermentasyon süresi arttığı için bağırsaktaki karbondioksit ve hidrojen gazı hidrojen sülfüre çevrilir. Gaz miktarı azalırken kötü koku artar. Yani kötü kokudan kurtulmanın yolu düzenli dışkılamaktır. Merak edenler zeytinyağının faydaları videomuzu izleyebilirler. Kuru baklagiller ve lahana, brokoli gibi gıdalar gaz oluşumunu arttırır. Ayrıca irritable bağırsak sendromu olanlarda süt aşırı gaz oluşturur. Sebze ağırlıklı beslenenlerde gaz üretimi daha fazla olur. Ama gaz genelde kokusuzdur. Vejetaryenlerin gazı genelde diğer insanlara göre daha az kokar. Çünkü oluşan gaz genelde hidrojen ve karbondioksittir. Hidrojen sülfüre çevrilmez. Et, yumurta gibi protein fazla tüketildiğinde oluşan gaz miktar olarak daha az olsa da kokusu çok daha kötü olabilir. Gaz oluşup bu gaz tahliye edilemiyorsa ciddi sorun olur. Bu gazı dışarı atmanın yolu bağırsak hareketlerini arttırmaktır. Dik pozisyonda yapılan spor hem bağırsak hareketlerini arttırır hem de basınç ile gazı tahliye için zorlar. Yürüyüş en etkili yöntemlerden biridir. Gaz oluşumunu azaltmak için probiyotikler kullanılır. Bunlar günde bir çorba kaşığı sirke ya da bir bardak şarap içmek olabilir. Sütten uzak dursak da yoğurt her yemekte iki kaşık tüketilmelidir. Kefir ise her gün bir ay kullanılırsa bağırsak florasını düzenleyip şikayetlerinizi azaltacaktır. Bunlara rağmen gaz şikayeti devam ediyorsa taze kök zencefili bir litre suya doğruyoruz. beş dakika kaynatıp gece yatmadan önce bir çay bardağı içiyoruz. Bir ay sonra gaz şikayetiniz sona erecektir. Sonuna kadar dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoları beğenip abone olmayı unutmayın. Sağlıklı günler dilerim.